Şimdi on iki, on iki, on iki şeklinde bir kare kesitli prizmamız var. Bu prizmamız yüz milimetre uzunluğunda duvara sabitlenmiş. Bu prizmamıza şu yönde bir F kuvvetiyle çekme uyguluyorum. Bu çekmem bin dört yüz kırk Newton olsun. Ee, şöyle şu şekilde aşağı doğru eğilme gerilmesi için bir kuvvet uyguluyorum. Bu kuvvetim iki yüz seksen sekiz Newton olsun. Ayrıca, ayrıca bu şöyle bir döndürme yapan tork uyguluyorum buna. Bir de tork uyguluyorum. otuz, şöyle göstereyim. Tork eşittir otuz beş virgül doksan dört yirmi dört Newton metre olsun. Bunların şimdi basitçe hesaplarını önce çıkaralım. Çekme gerilmesi, ortalama gerilme için kuvvet bölü alan, bu da bin dört yüz kırk bölü on iki çarpı on iki alanımız bu şekilde bulunuyordu. Bu da ne yapar? bin dört yüz kırk bölü yüz kırk dört eşittir on megapascal. Eğilme gerilmesi için, bending eğilme gerilmesi için neyi bulmam lazım? Moment bulmam lazım. Momentimiz ne? F çarpı D. D bu. Yani yüz milimetre. F çarpı D çarpı C. C neresi? C şurası. C eşittir kaç? altı. Hemen aşağı iniyorum. Atalet momenti. Atalet momentimiz için burada bir kare olduğundan dolayı on iki ile on ikinin kübünü çarpacağız ve tekrar on ikiye böleceğiz. Şöyle ki F bizim iki yüz seksen sekiz çarpı yüz çarpı altı, on iki çarpı on ikinin kübü bölü on iki. Bunun da değeri hesapladığımız zaman yüz megapascal.
Torkun oluşturacağı kayma gerilmesi, maksimum kayma gerilmesi ne olur? Şimdi ona bakıyoruz. Torkun oluşturacağı maksimum kayma gerilmesi. Ee, bir üste yazarsam daha iyi olacak. Şöyle. Tork bölü C bir çarpı A çarpı B'nin karesi. Torkumuz belli. otuz beş virgül doksan dört yirmi dört Newton metre. Bunu bin ile çarpıyorum. Bölü, burada C diyorum, C bir. Bu C biri tablodan alacağız. on iki çarpı on ikinin karesi. Evet, C bir burada ne olacak bakalım. Şimdi A'nın B'ye oranı eğer bir ise, yani on iki on iki kare şeklinde ise bu on iki bölü on iki bir. O zaman ben bunu seçiyorum. bir ise buradaki C bir sıfır nokta iki yüz sekiz. sıfır nokta iki yüz sekiz. Buradan Tau max eşittir. Kaç geliyor? Bir bakalım hemen. yüz megapascal geliyor. Hesabını yaparsak bir daha hesaplayalım emin olmak için. otuz beş nokta doksan dört yirmi dört. Evet, yüz megapascal burulma gerilmesi. Şimdi derleyip toplayarak tekrar şuraya yazıyorum. Sigma ortalama çekme gerilmesi kaç çıkmıştı? on M P A, on megapascal. Eğilme gerilmesi yüz megapascal. Maksimum burulma gerilmesi, maksimum burulma gerilmesi de aynı şekilde yüz megapascal. Şimdi bunu çok özür. Bunun e, Von Mises gerilmesini, yani eşdeğer gerilmesini hesaplayacağız. Ne demiştik? Çekme gerilmesi, parantez içinde çekme gerilmesi artı eğilme gerilmesi, parantezi kapat, bunun karesini al, artı üç çarpı maksimum kayma gerilmesi, yani burulma gerilmesinden oluşan maksimum kayma gerilmesinin karesi. Hemen bakalım. Von Mises gerilme eşittir. Bu on olacak. Eğilme gerilmesi için şöyle yapacağız. Eğilme gerilmesini buraya kaç yazacağız? yüz mü yazacağız? Hayır. elli yazacağız. Yarısını. Çünkü ben hangi noktadan bakacağım şeye? Yarısından bakacağım. Bunu birazdan göstereceğim. Bunu elli yazdım. Buraya dikkat. Bunu açıklayacağım şimdi. Neden elli yazdığımı açıklayacağım. Yarısını aldığımı, neden yarısını aldığımı açıklayacağım. Çıkan sonuç Von Mises. Burada ne yapıyor? Çıkan sonuç altmışın karesi üç çarpı yüzün karesi. Şöyle küp içinde, kök içinde. Hemen bakıyorum. Von Mises gerilmesi eşittir. kırk çarpı kök yirmi bir çıkıyor. Bu da yüz alta yazıyorum. Von Mises eşittir. yüz seksen üç virgül üç yüz üç M P A. Yani megapascal olarak yüz seksen üç virgül üç yüz üç bulduk bu değeri. Analitik hesap, yani elimizle yaptığımız hesapla bulduğumuz sonuç bu. Peki bilgisayarda SolidWorks'te simulation ile biz nasıl bir sonuç, sonuca ulaşacağız ona bakalım şimdi. Hemen şöyle on ikilik bir kare çiziyorum. OK diyorum. yüz uzunluk veriyorum. OK. Ben şimdi buna tork uygulayacağım için şöyle şu düzleme geçiyorum. Bu düzlemde bir e, center line şöyle. Çünkü bu çizginin etrafında döndüreceğim.
Evet. Bu çizgiyi eksen çizgisi olarak tanımlıyorum. Bana bir de e, şu ortayı, tam ortayı gösterecek bir tane plane olsun. Şöyle şuradan şunu iptal edelim. Evet. Bir tane plane olsun. Şöyle elli milimetre kadar içeride olsun. Güzel. Yani tam yarısında. Ben bu plane'i de görmek istiyorum. Evet. Şimdi simülasyon diyorum. Yeni bir çalışma başlat. Statik bir olarak ismini bırakıyorum. Yani burada ismi aslında değiştirebiliriz. İstediğimiz farklı bir şey isimler verebiliriz de ben ona dokunmuyorum. Eğitim amaçlı olduğu için şu anda. Önce materyal seçeyim kendime. Mesela üç yüz elli beş var mı? J R şöyle şu olabilir belki. üç yüz on beş akması üç yüz on beş olan böyle bir çelik yakaladım. Duvara sabitliyorum. Geliyorum şimdi yükleri uygulamaya. Önce pratik, basit olsun. Şu çekme yükünü uygulayalım. Çekme için ne demiştik? Çekme yükü bin dört yüz kırk Newton olacak. Bir tane daha yük uyguluyorum. Şimdi yön seç diyorum şöyle. Yukarı doğru veriyor. Şu Y yönünü seçtik. Aşağı doğru olacak. Buradan aşağı doğru çekecek. iki yüz seksen sekiz Newton olsun. Bir tane daha yük uyguluyorum. Bu da tork olsun. Orada tork yükü. Şu yüzeyden döndürsün. otuz beş virgül doksan dört yirmi dört. Ben bu değerleri tam sonuçlar çıksın diye bu şekilde belirledim. Ee, şuradan ekseni seçiyorum. Şu olmadı. Burada bir e, eksen problemimiz var. E, şunu iptal ediyorum. Buradan çizim başlatıyorum tekrar. Şöyle. Bunu seçtik. Seçtikten sonra bu çizgimiz eksen çizgisi olsun. Eksen olarak tanımladık. Şimdi geliyorum. Tork diyorum. Evet, ekseni tanıdı. Şuradan yakalıyorum. Ee, torkumuz otuz beş virgül doksan dört yirmi dört Newton metre. Okey diyorum. Herhangi bir mesh değişikliği yapmıyorum. Koştur diyorum.
Mesh değişikliğini şöyle aslında create mesh diyerek şöyle bir şey yapabiliriz. Yani standart mesh'e alabiliriz bunu. Ama şu anda bir değişiklik yapmıyorum. Şimdi Von Mises'da burada şöyle üç haneli virgülden sonra üç haneli detay versin bize. Ben buna üst görünüşten bakayım. Üst görünüşten şöyle. Şu tam eksen e, orta nokta ve tam eksenin olduğu yerden şöyle prop'la bir yakalamaya çalışayım. Şimdi biz yüz seksen üç virgül üç bulduk. yüz seksen iki virgül altı şeklinde bize bir değer çıkardı. Yani aradaki fark bir milimetre civarında, şey bir, bir megapaskal'a yakın mı? Yarım megapascal civarında. Peki nasıl yapalım biz bunu o zaman? Şöyle yapalım. Mesh değerimizi değiştiriyorum. Standart mesh diyorum şöyle. Biraz daha detaylı. Standart mesh yaptıktan sonra koştur diyorum. Şurayı şöyle alalım. Bu şekilde koştursun şimdi. Şöyle üstten bakıyorum. Prop. Buradan şu noktaya bakacağım. yüz seksen üç virgül iki diyebiliriz buna. iki. yüz seksen üç virgül iki. Yani biraz daha yaklaştı. Bizim bulduğumuz değere yaklaştı. Demek ki biz de yani bunu tam şeye çevirsek şöyle aslında buradaki ya tam sayı yapsak aslında bize tam sonuç verecek. Şöyle plane kayboldu. Onu tekrar getirsin diye üstten tekrar bakıyorum. Evet. yüz seksen üç. Yani bizim bulduğumuz sonuç yüz seksen üç virgül üç. Bu da yüz seksen üç. Bu şekilde bakarsak zaten tam sonuç görebiliyoruz. Ee, elle bulduğumuz sonuç ile aynı sonucu görebiliyoruz. Peki biz biz e, kalemimi bulabilirsem eğer, evet burada. Şimdi şöyle yandan bakıyorum. Bunu böyle duvara sabitledim. Şimdi buna aslında farklı renklerle göstereyim şunu. Aşağı doğru eğme, bending. Şöyle Aksiyel. Bir de tork var. Şu torku geçici süre devre dışı bıraktığımı düşünelim. Burası, şurası tam orta nokta. Yani burası X ise burası da X. Orta nokta. Şöyle ki burada maksimum ne olacak? Eğilme gerilmesinin maksimumu burada olacak. Değil mi? Maksimum eğilme gerilmesi burada da çıkacak. Ne kadardı o? yüz M P A. Yani eğilme gerilmesi normalde elli değil yüz. Ben şimdi şurada ünlem işareti koymuştum ya şunu. Onu anlatmaya çalışıyorum. Aslında yüz tam şurada. Fakat ben geldim işim kolay olsun diye e, şu tam orta noktada, yani şöyle şu, şu hizada şuralarda bakıyorum. Yani çıkan sonuçlara burada bakıyorum. O zaman burası kaç olacak? yüz ise buradaki elli olacak. Buradaki M P A elli olacak. Şimdi bu eğme gerilmesi nasıl oluşuyor? Şöyle, şöyle, şu ok daha kısa, biraz daha kısa. Şimdi burası, şurası eksenimiz, eksenimiz olacak şöyle. Burada ok daha kısa. Sonra ters tarafa dönüyor okumuz. Bu tarafa doğru itme başlıyor, baskı başlıyor. Değil mi? Yani burada şu noktada, şu noktada e, eğilme var. Eğilme ile beraber çekme var. Yani şurada A artı bu bending'in yarısı, çıkan sonucun yarısı bu noktada var. Ben bunu SolidWorks'te simulation'da görmek istiyorum şimdi. Şöyle yandan bakıyorum. Result, Define Stress Plot yazan yerden Z normale geçiyorum. OK diyorum. Şimdi şu deformation'ı kapatıyorum. Tekrar modele gel geç yapıyorum şöyle. Yani model aç kapat yaptım. Z normalden şimdi çift tıklayarak burayı tekrar açıyorum. Benim çıkması gereken sonuç neydi? elli vardı orada. Bir de on çekme gerilmesi vardı. Toplamda elli, on daha altmış.
Bana göstermesi gereken sonuç altmış değil mi? altmış. Ben hemen şuradan göstereyim. Şöyle şuradan bakabilirsiniz. Yani Z normalde şunu görmeyecek. Sadece şunları görecek. Z normalde. Z ekseninde. Sadece şunu görecek. Çünkü niye? E, tork e, Y Z düzleminde, düzlemde olur. Yani eksen üzerinde olmaz tork. Burada altmış değerini bana vermesi lazım şimdi. O noktada altmış megapaskal'ı benim okumam lazım. Proba tıklıyorum. Bakalım altmış sonucu çıkacak mı? Evet. altmış sonucu çıktı. Fakat e, detayını görmek istiyorum ben. Yani virgülden sonra üç basamak daha görmek istiyorum. Bakalım nasıl oluyor. Yine şeyim kayboldu. Heh. Tekrar açmak için model tarafına git gel yapıyorum. Buradan altmış virgül sıfır kırk altı, elli dokuz virgül sekiz yüz doksan beş, altmış. İşte bu ortalama gerilmelerin böyle bir, yani numerikle e, el hesabı arasında bu şekilde küçük farklar olabiliyor. Fakat bizim bulduğumuz altmış değerini burada da yakalamış oluyoruz. Sonuç itibarıyla biz Von Mises ile neyi görmüş olduk? Von Mises ile şu üstten bakarsak görebiliriz. Şu, şu orta nokta maksimum nokta olacak. Şurası yüz seksen üç megapascal kadar. Burada eşdeğer gerilme var. Von Mises gerilmesi var bu noktada. Yani bizim bulduğumuz değere göre. Şurada gösterdiği iki yüz on altı şu dip değerler. Buralara bakarsak bizi yanıltır. Bunu en başından beri söylüyoruz. Buralara bakarsak bizi yanıltır. Biz nereye bakacağız? Şöyle ortalara bakacağız. Oralarda görmeye çalışacağız. Yani elle yapılan hesap ile SolidWorks'ün simulation e, sonlu elemanlar analizinin yaptığı hesap arasında aslında çok da bir fark olmuyor. Belki binde bir, binde iki, yüzde bir, onda bir farklar olabiliyor, görebiliyoruz ama birbirlerine çok yakın sonuçlar çıkıyor. Bunları bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.